Merhaba arkadaşlar, ben Abdülselam ve bugün karşınızda çok mükemmel bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar ne oynuyoruz söyleyeyim mi? Bugün Subway Surf oynuyoruz. Ve arkadaşlar başlamadan önce altta like atmayı, abone olmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın. Bunları yaparsanız beni gerçekten çok çok mutlu edersiniz. Ve zaten aa, şöyle bir şey var. Videoları da çok fazla mesela izleyenler oluyor ama like atmadan, abone olmadan ve zil tuşunu açmıyorlar. Lütfen arkadaşlar, eğer izliyorsanız alta like atmayı, abone olmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın. Ve aileleriniz varsa da onlardan da telefonlarından like atmayı, abone olmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza da gönderin. Onlar da like atmayı, abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmasınlar ve izlesinler videoyu. Ve beş yüz abone çok az kaldı arkadaşlar. O yüzden abone olun. dört yüz elli dokuz abonemiz var, yani çok az oldu. Orada siz şimdi like atın, abone olun ve zil tuşunu açın. Sayacağım ona kadar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İlla yapmışsınızdır değil mi arkadaşlar? Ve hadi başlayalım. Benim, ben oynuyordum ve yeni bir rekor kırdım. yüz kırk sekiz binlik. Ve aynısını şimdi de yapmaya çalışacağım sizlerle birlikte. Hadi koş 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 koş. Zıpla. Oo lan. Lan ne oldu ya? Ayakkabı hemen gitti. Hemen gitti ayakkabı. Evet. Dur bir ya. Şey almam lazım ben. Hemen reklam. Şey alacağım ben ya. Nerede o? Evet. Bundan almam lazım. Mecburen almam lazım çünkü o rekoru kırmaya çalışacağım. Bir iki yüz bin falan yaparım değil mi arkadaşlar? Hadi bakalım. Koş. Uuu. Az daha ölecektim. Öleceğim ama ölmeyeceğim aynı anda. <laughs> Nasıl öleceğim ama ölmeyeceğim? Oldu, anlamadım. Ama onda hile var ya. Hemen gitti o ayakkabı. Zaten hızlı gidiyor o normalde. Hadi koş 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 koş. Uuu lan öleceğim. Lan al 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 al. Alabildiğin kadar al. Bayağı bir aldım bu arada. Bayağı bir. Rekorum için elimden geleni yapacağım lan. Param ne kadarsa alacağım. Evet, şu anda otuz iki tane oldu bende. Hep gittiğinde alacağım. Hep gittiğinde alacağım. Hemen hemen hemen. Rekoru kıracağım inşallah. Evet arkadaşlar. Devam edek. Uuu, hadi bakalım. Az da ölüyordum. Hayır, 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 hayır. Uuu, rekoru kırmadan bu video bitmez. Kesinlikle bitmez.
Ha gitti. Lan gitti ya. Of ya basıyorum ama. Arkadaşlar basmadım mı? Arkadaşlar basmadım mı ya? Allah'ımın belası ya. Ya buna basıyorum basılmıyor. Bas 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 bas. Bunlar da hemen hızlı bitiyor ya. Yeter lan. Yeter. Yapacağım. Oh. Videomun başında çok kötü girdim sanki oyuna. Hadi devam edelim. Oo. Hadi. Oo. Hayır. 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 Oo. Lan. Lan. Oha. Lan. Oo. Oo. Az da ölüyordum. Gitti gitti gitti. Lan bas bas. Lan bas. Basmıyor ya. Gördünüz mü arkadaşlar? Basmıyor. Adama bas diyor, basmıyor. Bunun üstüne binemiyor, gidemiyor bununla. Bu benim çok işime yarar çünkü eğer trenler beni çarparsa ölmüyorum. Hemen patlıyorum. O yüzden hep onu almam lazım. on üç bin kilometre gittim. Yuh! Artık. Güzel gittim ama. Güzel. Yürü. Oha, hadi bakalım. Ne yapacağım ben? Lan lan lan, şimdi gitsek çok kötü olacak. Şey gidecek. Hayır. Gitme. Gitti gitti gitti. Gitti gitti. Gitti gitti. Gittim ben. Ben gittim ben. O değil. Ben. Uuu. Çık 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 çık. Çıktım. Çıktım üstüne. Oo. Evet arkadaşlar, çok heyecanlı bir video olacak. Eski videomdaki rekorumu geçtim. yirmi beş bin falan mıydı o? Çok geçtim. otuz bin falan oldum neredeyse tabii. Hadi ooo lan. Az da ölürdüm. Vallahi gene gitti. Gene gitti, gene gitti. Hayır. Gitmezse ne olacak ya? Bas bas bas. Oo. Basmazsam gittim ben. Gördünüz mü? Basmazsam ben gidiyorum. Ölerek gidiyorum. otuz altı bin oldu. Çok hızlandı oyun. Oyun beni yok edecek. Oyun beni yok edecek. Arkadaşlar. Oo, lan. Hayır. Lan yuh, yavaş yavaş. Lan yuh.
Arkadaşlar. Ben kesinlikle öldüm ya. Basıyorum ya. Ya arkadaşlar bastım. Bana ne ya? Bastım ya. Bastım bastım. Kendisi basmıyor. Kendisi basmazsa bana ne bu oyundan? Onu yap, oyun yapımcısı mal çıktı ya. Oyunu da yapmayı bile becerememiş. Devam ediyorum. Çünkü ben bastım. Ben bastım. <laughs> Ve rekorumu geçmem lazım, eski rekorum. O bayağı bir iki hafta önce falandı rekorum bu oyunda. Ama gidiyorum hemen. Hemen gidiyorum bakın. Hemen gidiyorum. Çünkü basıyorum, basılmıyor kendisi. Kendisi basmayı beceremiyor adam. Ya bu ne oyun ya. Bir de arkadaşlar oynamamı istediğiniz bir oyun varsa alttan yorumlarda yazmayı unutmayın. Hemen oynarım sizin için. Hem de hemen oynarım. Tamam mı arkadaşlar? Evet zaten bu oyunlar... <laughs> Bu ne ya? Böyle oyun mu olurmuş? Çocuk oyunu bu. Galiba. <laughs> Uf. Bas ya bas. Basmıyor çünkü. Ben, ben kendim basmak istiyorum. Kendisi basmıyor. Hadi bakalım. Uç. Tuk. Hadi bakalım. Uuu. Evet. Evet. Lan. Yok. Yok biz gideriz böyle. Olmaz, anlaşamadık. Anlaşamadık. Huu. Hayır anlaşamadık. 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 Yok. Şimdi anlaşamadık aslında. Aslında şimdi. Bas. Az da ölüyorum. Ölsem çok kötü olacak çünkü gene en baştan başlayacak olduğum için en zoru olacak. Uuu. Zıpla. Zıpla. Uuu. Az da ölüyordum. Anlaşamayacağız ya bu girişle biz. Vallahi arkadaşlar bir şey yapmak istemiyorum. Bir tek bunları geçip eski rekorumu yapmak istiyorum. Eski rekorum. Rekor. Rekor. Bas. Bas. Bastım. Bastım. Oha. Oo. Bunlar işime çok yarıyor. Eski rekoru nasıl yaptım anlamadım ya. Oho. Rekor. Dünyanın en iyi rekorlarından birisini kırıyorum. Yuh! Lan ne kadar gitmişim be. Ta doksan bin kilometre gitmişimdir. Eminlikle böyle yazıyor. Vallahi ben benlik bir şey yok. Bas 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 lan bas.
Basmazsan ölüyorsun oğlum. Subway Surf oyuncusu. <laughs> Adını bilmiyorum. Ben bunun adını Steve koyacağım. <laughs> Steve Minecraft'taki Steve işte. Ne bileyim, Steve koymak istedim. Hadi bakalım, yüz bin kilometre geldi. Evet. Kolaymış. <laughs> Oha yuh. Ne kadar gideceğim daha fazlasından. Fazlası. Dur bir, gitmiş gitmiş. Hayır. Hayır. Gitti. Bas. Bas, az daha öleceğim diye korktum. Gitti zaten. Gittim ben. Ben gittim ben. Ben gittim ben. Bas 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 bas. Bunu kullanmazsan zaten yapamayacağım bir şeyler. Oho yuh be arkadaşlar. Şunu yapan var mı ya? Hepiniz yaparsınız benim gibi kesinlikle. Çünkü biz kralız. Pro ailesiyiz. Pro. Adımız boşuna mı pro koyulmuş? Tabii ki de hayır. Hepimiz çok kralız. Bu kilometrelerin gittiğim şerefine alttan like atmayı, abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın ya. Çok iyi gittim. Vallahi çok iyi gittim. Hayır diyen var mı ya? Hayır diyen var mı ya? Oo gitti aslında da. Maalesef ben kendim gittim. Yani aslında ben bastım. Yani ben basmadım dersem şimdi basıyordum. Yani demek istediğim basıyordum. Tabi reklam çıktı. Hep bizi bozacak. Ama bana ne ya? Zaten bastım. Basmadın diyen var mı? Zaten çok kafam karışıyor bundan. Hadi çık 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 çık. Hadi uç. Ma zamanı geliyor be. Geliyor be. Geliyor be. Ne biçim bir uçuyorsun be. Oha. Ama böyle olmaz bak. Arkadaşlar yardım edin. Lan hayır. Hayır, yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Yardım. Aa! Uuu. Çok güzel gittim. Evet arkadaşlar, artık bu video bitmez yani. O kadar gittim. Bir tek iki bin kilometreyle geçsem bana yeter be. Bir yüz elli bin kilometre gitsem. Çünkü yüz kırk sekiz bin kilometre yazıyordu zaten, ilk girdiğinizde görmüşsünüzdür. Rekor yüz kırk sekiz bin diyor. Ve harbiden doğru bir rekor yapmışlar ve yazmışlar. Uç. Evet, geçtim. Geçtim. Kesinlikle geçmiş olmam lazım. Kesinlikle geçtim.
yüz elli bin. iki yüz bin de yaparım. iki yüz bin yaparım lan ben. Galiba. iki yüz bin harbi yaparım. Yaparsam çok saçma olacak. Hem bunu hem bunu her şeyi yaptım bu oyunda. Oyunun kralı oldum ya. Oyun kralı. Oyunun kralıyım. Yok. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Oyunun kralıyım. Oh. Yeter. Ne biçim gittim. Oha. Bir anda hemen gittim. Al. iki yüz bin gelir. Vallahi gelir. Vallahi yaparım. Vallahi yaparım. Vallahi yaparım bu arada iki yüz bini. Siz de görürsünüz benimle birlikte nasıl yaptığımı. Oha, hadi bakalım. Az daha bak. Gittim. Az daha bak. Gittim. Az daha bak. Gittim. Az kalacak, gideceğim ben. iki yüz bin rekorunu bile kırmışımdır. Kesinlikle bu video bitmez galiba. Ne bileyim, bu çok fazla rekor. Çok fazla büyük bir rekor. Hayatımda böyle bir rekor kırmamışımdır eminim. Hadi bakalım. Bunları sıfırlamak istiyorum ha ben de. Bir yandan niye sıfırlamayayım? Evet. Rekor. Çok büyük bir rekor. Bunu harbi iki haftadır rekor görmüyorum be. Asıl şimdi öldüm. iki yüz bin yapacakken ölüyor muyum? Kimler bu hatayı yapıyor acaba? Hadi bakalım lan bin. <laughs> Oh. bin altı yüz otuz beş tane altın aldım. Hatta kırk bir oldu şimdi. Ve fazlasıyla elli oldu neredeyse. elliyi geçti. iki yüz bin geldi. Rekorum geldi. Yapmak istediğim rekor geldi. Bu videoda yaptım bir de. En güzel videolarımdan birisi olacak be bu video. En popüler videom olmaz mı bu be? Siz kralsınız. Like atmayı, abone olmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu kilometrelerin şerefine.
Bu kilometreler çok güzel arkadaşlar. Evet, kendimi öldürmek zorunda kalacağım galiba. Oo, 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 oo. Öleceğim, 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 öleceğim ben. Ben gittim, ben gittim. Yok artık, yok. Yok, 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 yok. Oha lan arkadaşlar, kesinlikle gitmiş olmam lazım. Ama gidemiyorum çünkü kralım. Oo! Yuh yuh yuh. Uç. Güzel oynuyorum. Şu anda güzel oynuyorum. otuz iki tane bundan almam ve bir tane kullanmam eşittir otuz üç tane şu şeyden kullandım. Yani çok iyi götürdü bunlar beni. Evet arkadaşlar, bu taktiği de siz de yapabilirsiniz. Ve iki yüz bini geçebilirsiniz. Şu anda üç yüz bin bile olmuşumdur. Lan amacım yüz elli bin olmaktı. iki yüz bin oldu. Sonra şş, oldum. O kadar oldum oldum oldum. Şimdi de üç yüz bin yapmak istiyorum. Yok artık. Sanki artık hiçbir şey değişmeyecek gibi. Zaten değişmeyecek de yollar aynı. Bu oyunun bir sonu yok. Biliyorum. Herkes biliyor. Evet. Oo! Lan utanmazsam Türkiye'den Hindistan'a kadar gitmişimdir veya Japonya'ya yürüyerek, koşarak. Oha! Çin Seddi var ya, o iki bin dört yüz kilometre, yani ben oha tüm dünyayı turlamışımdır. Oha! <laughs> Harbi öyle. Çin Seddi. İnan, en inanılmaz yapılardan birisi o. Hadi bakalım. Yuh lan yeter. Yavaş git, yavaş. Birazcık yavaş git. Polis hala o kadar bizi mi kovalıyor? Kaç metredir? Harbi. Kesinlikle kovalıyor. Çünkü bu durmaz yani bu polis. Ulan yapabileceğim her şeyi yaptım be. Bir de bunları sıfırlayacağım aynı anda. Sıfırlamadan durmam ben. Evet arkadaşlar, videomuzun sonu bayağı bir uzun olacak gibi geliyor bana. Evet. Hadi bakalım. Git git git, yapabileceğini yap. Yapabileceğini. Yapabileceğini yaparsın arkadaşlar. Yapabileceğimi yaptım. Sizin için yaptım. Hadi bunları sıfırlayayım be. Rekor fazladan bir oldu. Yapmak istediğimden fazla oldu. Yapmak istediğimden fazla oldu. Oh, oh. Ben şu anda giderim. Az daha yapamayacağım diye korktum ha videonun başında hemen yapamadım diye. Ama yaptım ve geçtim ve istediğimi ya, istediğim şeyi yapabildim. Yuh!
Sıfırlanacak. otuz üç saniye nasıl sıfırladıysam artık ben bile. Yuh! Kralız be, kral kral. Bu videonun şerefine like atmayı, abone olmayı, zil tuşlarını açmayı kalmasın, kalmasın. Çünkü kral olduk be. Yuh! üç yüz bin. Fazlası yok. üç yüz bin. Hatta üç yüz on bin olacak. Arkadaşlar ben ne yaptım bu oyunda? Yuh! Yuh! Yeter lan yeter. Oha yuh. Evet. Harbiden rekorum fazlalandı. Kendisinden fazla oldu. Yapmak istediğimden çok fazla oldu. Evet arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Öldüm. Evet sonunda yuh. Oha. Oha. üç yüz on beş bin iki yüz yirmi altı kilometre mi gittim? Oha. Oha. Evet arkadaşlar ve videomuzun sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir ve keyif almışsınızdır. Ben cidden çok çok eğlendim ve çok çok keyif aldım. Bunun gibi tarz videolarını istiyorsanız alttan like atmayı, abone olmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza gönderin. Arkadaşlarınıza like atın, abone olun, zil tuşunu açmayı unutmasınlar. Ailenizde de telefonlarından like atmayı, abone olmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın. Ve hepinizi çok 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 seviyorum. Ve video, bu videomuz şerefine zaten siz like atıp abone olup zil tuşunu açmayı unutmazsınız. Ve beş yüz aboneye hemen ulaşırız lan bu videoyla birlikte. Yuh artık. Ve hepinizi çok çok seviyorum. Ve hoşça kalın. Kral oldum ya. Evet doğru. Bay bay.